Dolayısıyla şimdi doğa kanun diyorsun, tabiat diyorsun, ondan sonra geliyorsun, ateistim diyorsun, ee, kendi kendine oldum diyorsun. Gökler yerler kendi, güneş ay sistemi kendi, her şey kendi kendine. Ondan sonra bir tokat çakacaksın. Ne oldu diyeceksin? Kendi kendine bir tokat geldi diyeceksin. Ulan ne kendi kendine diyecek, o da sana çakacak. Sen vurdun bana diyecek. Ulan her şey kendi kendine oluyor. Ben niye vurayım sana diyeceğim ben de. E demek ki tokatı yediğin zaman vuranı arıyorsun. Ses geldi, sesleneni arıyorsun. Arkadaş, kendi kendine ses gelmez. Hatiften nida gelir, gelir de sana gelmez, bana gelmez yani. Ha, e şimdi nasıl olacak? Bir ses var, kıpırdaşma var. Böyle bakıyorsun, yorgan kıpırdaşıyor, bilmem ne bilmem. Gözünü siliyor, bir daha bakıyor, düşünüyor, taşınıyor, kaşınıyor. Ya diyor ki ben delirdim. Doktora gidiyor, halüsinasyon görmeye başladım diyor falan. Niye diyor? Ya diyor ben orada bakıyorum diyor, oturuyorum oradan diyor bizim yatağın şey çarşafı diyor böyle böyle toplandı gitti diyor. Doktor da diyor, iyi saatler olsun diyor kardeşim diyor falan. Sende diyor psikolojik sorunlar var. O da dayıyor şeyi. Psikolog haplarını bilmem neleri. Adamın yarım aklını alıyor başından. Ondan sonra. Ha şu var. Ne olabilir? Ne olabilir? Cinler var. Kendi kendine bir şey olmaz. Allah yaratırsa olur. Ama öbür türlü sebepler halinde. Cinler gel vardır. Sen cini görmüyorsun. Cini görmüyorsun. Cin de ne yapmış? Çarşafı çekmiş götürüyor. E bu sefer sen çarşafı çekip götürdüğünü görüyorsun. Cini de görmeyince halüsinasyon görüyorum sanıyorsun. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? İzâ ehade ehadukum sevvene vadâ, sizin biriniz bir elbiseyi tuttuğu zaman veya bıraktığı zaman, giyindiği zaman, soyunduğu zaman, bir yere koyacağı zaman felyekul bismillah. Bismillah desin koysun. Kağıdı buradan alıyorum bismillah. Koysun bismillah. Fe inne esmallah tabi'un. Allah'ın ismi Bismillahirrahmanirrahim dersen daha faziletli olur ama Bismillah desen kurtarır. Yeter. Hayvanı keserken de ne diyoruz? Bismillahi Allahu Ekber diyoruz. Mesela Rahman Rahim demiyoruz. Bismillah da besmele kurtarıyor. Allah'ın ismi ne yapıyor? Mühürdür, damgalıyor. Neyi damgalıyor? Cinler, şeytanlar geldiği zaman o kağıdı oradan almak istedikleri zaman üzerinde besmele çekilmişse koyarken kaldırırken dokunamıyor.
Onun için Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İnnel cinne yestemti'ûne bimetâ'il insi ve thiyâbihi. Cinler gelirler, insanların elbiseleriyle ve eşyalarıyla faydalanırlar. Ve onu alırlar, götürürler, gezerler, sonra getirirler. Veya kaybolan da var. Getirmezler, kaybolmuş.